Benzer bir örnek vermiştim. Hani insan niye diğer hayvanlardan ayrılmasına ahlaki açıdan muhtacız? Yani şurada bir, bir programda, işte programdan sonra herhangi bir tavuk pişirsek, yesek birçoğumuz sorun görmez. Değil mi yani? Fakat bir, pro, ha bir programdan sonra eğer ki beni burada pişirip yemeye kalksanız benim açımdan ciddi bir sorun olur.
Hatta iyi olur hocam. Bizim
Benim açımdan da
Ama
açımızdan da olabilir.
olur yani, şimdi
<laughs> Benim
<laughs>
düşündüm.
açımdan da olur, kusura bakmayın.
sizin açınızdan da olabilir, evet, ama e, buradaki sorun nedir? Yani herhangi bir insanın acıktı diye diğer insanların pişirip yemesini biz ahlaki sorun olarak görürüz. Ama tavuğu pişirip de yememizi görmeyiz. Buradaki nedir? Aslında tavuk da insana da baksak aynı ham maddeden oluşurlar hepsi temel yapılardan, yani amino asitlerden, nükleik asitlerden. İkisinin de özü temel ham maddesi çamurdur aslında, topraktaki ham maddeler ve sudaki ham maddelerdir. Hem tavuktaki hem bizdeki. Ama insanı orada ayıran bir ahlaki teoriniz yoksa o zaman burada herhangi birimizin pişirip yenmesini
Serbest.
Evet.
engelleyecek de bir ahlaki teoriniz yok demektir. Ama bu tabii ki ahlakla ilgili şey de uzun bir program, hak eden bir şey. E, dinin ahlakla ilişkisi, ahlaktan hareketle neler söyleyebiliriz, üzerinde durulması gerektiği çok önemli bir konu.